Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bir Skyrim bölümünün daha. Şimdi Kırsakallıların oraya gidiyorduk. <clears throat> Ivar köyüne gelmişiz. <clears throat> Evet. <laughs> Gardiyanlar da torçla geziyor.
Greybeards have summoned the Dragonborn to High Hrothgar. Such a thing has not happened.
Torçla. Ha, şunlara bir bakalım.
On your way up the 7,000 steps again?
Passing through on your way to High Hrothgar?
Bunlarda bir tane erzak olması lazım. Ne teslimatlar yapıyorsunuz?
About mostly the Greybeards tend not to get out.
Peki karşılığında biraz kurutulmuş gıda için isteme doğru olmaz falan diyor.
Well, it's kind of an understanding between us. I mean, it's just... Trouble is, my legs aren't what they used to be.
Ha, yardımcı olalım, neyse bakalım.
Real. Here, take this bag of supplies.
Medik itaat.
At the top of the steps, you'll see the offering chest.
Malzemeleri Vodka'ya götür. Sırasında kurtlar varmış falan filan.
Well, there's the occasion. Other than that, watch your footing.
Tamam. Hadi bakalım yola düşelim.
Not today. I'm just not ready to make the climb to High Hrothgar.
<clears throat> Daha 7000 basamak gitmemiz lazım.
Back safe.
<laughs> Bu. Haydi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Ha, bizim Lady nerede? Heh. Haydi bakalım Lady, gidelim. Aa bak ilerisi kar. Buralar daha yeşillik falan. Keçilerin tipe bak ya, şunlara bak nasıl gidiyorlar. Harbi sakallılar ha. Ne işin var senin burada ya?
Keep an eye out for wolves if you're headed up the path to High Hrothgar.
Barknar'mış. Kırsakalların gökyüzünde Dovahkiin seslenenleri duyduğunda falan.
I did. Strange days when the monks will do that.
Ama baş. Hadi bakalım.
I wonder what it means.
Selametle. Kurt sesi geliyor. Al sana. Demirok bir de pelt verdi.
Şuna bak, taşa pelerin bağlamışlar ya. Adamsın ya. <laughs> Şurada ne varmış? Ha, bunu alalım bakalım. Para falan koymuşlar oraya. Ha. <laughs> Niye almıyor? Neyse, onu almadı. Nerede o? Ha, bizim Lady kapışıyor. Aferin lan Lady. Kara üzümü, bunları da toparlayalım. <laughs> Harbiden bayağı git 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 bitmiyor harbiden ha. Zaten Skyrim böyle bir yolculuk oyunu bir. Güzel yani. Şöyle. Şimdi bakalım. Hadi Lady gidelim. Ha, bu da burada ne işin var senin?
Yes?
Karitaymış. Ha, aynı şeyler söylüyor. Aşağıda kopyala yapıştır yapmışlar ya.
Until next time.
<laughs> Ha. Buna da pelerin bağlamışlar. Manzara güzel ama ya. Şöyle gidelim. Az kaldı ama ya kırsakallılara. Ha, şurada bir tane itik elf olması lazım. Şurada kaydedelim, ne olur ne olmaz. Heh. Bakalım nelerimiz vardı. Pardon. Heh. Şunu alalım. Evet. Haydi bakalım.
Dur şu okçuluk yeteneğini bir geliştirelim. Bakalım. Daha güzel olur. Hı. Sinsilik, okçuluk. Pardon. Heh, burada. Abartılı. Dur bir dakika. Heh. Bir. Critical shot. Kartal gözü. Buna veremiyoruz maalesef. Tamam ya. Tekel saldırıya verelim bir de. Tamam. Heh. Nerede o? <laughs> Abi vallahi kaçar biraz. Abi bir kez seferde götürdü, cana bak ya. Abi çok güçlü bu ya. Yetiker. Şuna bak ya. İki seferde öldürüyor ya. Abi çok saçma bir gücü var bunun ya. Ya mod yükleyince ise daha zor olmuş oyun ya. Gerçekten öyle ya. Heh. Heh. Tamam abi. Şimdi bakalım neyimiz vardı şöyle. Adam akıllı bir silahımız var mı bizim ya? Öyle yani. Yapacak bir şey yok bu şekilde. <laughs> Var ya, kaçarız en fazla ya. Olacağı bu ya. Abi direkt kaçamıyoruz bundan, bir bakayım bakalım. Aa!
Kaç. <laughs> Harbi direkt firar yapıyoruz. Neyse, kırsakallara varmamızı daha çok kolaylaştırır o. Bir de bunun var ya, enerjisi çoğalıyor <laughs> Ayaz Trolü'nün, nasıl bir şeyse. <laughs> Hala daha peşimizi bırakmıyor ya, çok fena. Bak enerjisi yükseliyor ha. Oğlum biraz daha güçlü diyeyim, ben sana soracağım ben. <laughs> Bu sesi gelip bunu öldüreceğim ha. Ah geldi kırsakalların oraya. Heh. Takip etmeyi <laughs> kesti sanırım. Neyse. Şunu bir tane çanta vardı, onu teslim edelim. Aşağıda olması lazım. Heh. Tamam. Heh. Görevi tamamladık. Hala da bırakmamış. Yorulmuşuz abi. Direkt gir. Direkt. <laughs> Harbiden yok böyle bir şey ya. Abi kırsakalları yok kesin burada. Abi size bıraktım. <laughs> Dragon Ball ancak böyle olur işte.
Abi var ya bunlar da az değil ha. Bakalım neler yapacaklar, bir bakalım bakalım. <laughs> Nasıl dumana katıyorlar vallahi. Bize var ya vuralım onu. Öldürmüşler mi? Oo, harbiden öldürmüşler. Bizim yerimize yapmışlar o işi. Çok güzel. Demek ki böyle bir şey yapılabiliyor bak. Abi ne yapıyor bu bizim deli ya?
So, the Dragonborn appears at this moment in the turning of the age.
Teşekkür.
First, we will see if you truly have the gift. Show us your dragon. Strike us with the power of your voice.
<clears throat> Amansız güç nidasını yap dedi. Bakalım yapalım bakalım. Heh. Şöyle.
Do not be afraid.
Tamam.
Your shout will not, Dragonborn.
Heh. Nidasını yap. Yemek güzel.
It is you.
Arnger ile konuşturuyor.
I am Master Arngeir.
Nasıl bir ismi var bunun ya?
I speak for the Greybeards.
Üstad Arnger. Kırsakallar adına konuşuyorum.
Now, tell me, Dragonborn, why have you come here?
Peki söyle bana ejderhadan niçin buraya geldin? Siz çağırmadınız mı ya? Çağrılan cevap vermişti. Ejderhadan olan dedi konu. Sen kimsin? Burası da neresi?
We are the Greybeards.
Biz Kırsakalların Sedan muhtarız falan filan diyor.
You stand here. We commune with the voice of the sky and strive to achieve a balance between our inner. We are here to guide you in that pursuit.
Yaptığımız gibi yani tek ejderhadan ben değil miyim?
You are not the first. There have been many of the dragon blood, but you are the only one that has been revealed thus far.
Akatoş o değil, fanilere başladım falan filan.
You have shown, but without training, you have already taken the first steps towards projecting your voice into a thu'um, a shout.
Öğrenmeye hazırım diyelim. Aynen. Lady'yi öldürmüşler ha.
Now let us see if you are willing and able to learn.
Mı? Kalktıkça vuruyorlar herhalde onu.
When you shout, you speak in the language of dragons.
<laughs>
Thus your dragon blood gives you an inborn ability to learn words of power.
Bunlara çattı mı iş kötü.
All shouts are made up of three words of power. As you master each word, your shout will become progressively stronger.
Sakala bak, örmüş sakala.
Master Einarth will now teach you Ro, the second word in Unrelenting Force. Ro means balance in the dragon tongue.
En nart kudret sözcüğü öğrendi.
Combine it with Fus, force, to focus your thu'um or shout.
Haydi bakalım öğretin bana. Verin bilgi, verin. Aa bak. Yazıları yazmaya başladı. Değişik değişik böyle falan. Çizgi, tırnak işareti. Şuna bak. Değişik. Kudret sözcüğü öğrenildi. Denge, amansız güç.
You have the gift, but learning a word of power You are not to master practice in order to use it in a shout. Well, that is how the rest of us learn shouts. As Dragonborn, you can absorb a slain dragon's life force.
Ölmeye hazır mısın diyor. Bu hala daha saldırıyor ya. Bizimkisi ne psikopat çıktı ya.
As part of your initiation, Master Einhard will allow you to tap into his understanding of Ro.
Vallahi ya harbiden. <laughs> Bilgi ışınlıyor bize. Ver ver ver. Şuna bak vallahi.
Now, let us see how quickly you can master your new.
Matrix gibi ya. Harbi Matrix gibi ya. Amansız güç nidasını yap diyor.
Use your unrelenting force shout to strike the target as they appear.
Yapalım bakalım. Hadi bakalım kim çıkacak öne ilk başta. Hadi bakalım. Aşağı yapalım bakalım. Heh, adama böyle yaparlar işte bak. Lady'ye dokunmayacaktınız. Başka yok mu?
Well done. Again.
Well done again. <laughs> Heh. Al sana koza. Heh. Heh. Koza bile oynadı şurada. <laughs> Şu düştü. Hadi bakalım kim çıkacak şimdi? Hadi bakalım.
You learn quickly.
Bir kişi kaldı.
Once more.
Heh, şu. Wolf Garm. Al sana. Lady'nin intikamını aldım oğlum.
Impressive. Your thumb is precise. You show great promise, Dragonborn.
Harbi Lady nerede ya?
We will perform your next trial in the courtyard. Follow Master Borri.
Bori'den kudret sözcüğü öğren diyor. Bori. Heh. Gidelim bakalım. Düşelim peşine şunu. Şu yapılara bak abi, nasıl yapmışlar ya. Sözcüklere bak. Ejderha dili. Ulu Hrothgar avlusuymuş. Hadi bakalım öğretin bana. Sonra Cykeron'un başına bela olayım. Hadi bakalım.
We will now see how you learn a completely new shout. Master Borri will teach you Wuld, which means whirlwind.
Şimdi bir şey daha öğretti.
You must hear the word within yourself before you can project it
Tum olacak yansıtmadan evvel sözcüğü kendi içinde işitmelisin diyor. İşitelim kendimizi. Kasırga, kasırga koşusu öğret bana.
Use Master Borri to use Wuld.
Yine Matrix'liyor bizi.
Now we will see how quick Wulfgar mastered a new shout.
Kasırga koşusu nidası yap diyor. Heh, büyüye gelelim. Okey, şunu. Heh.
Master Wulfgar will demonstrate whirlwind sprint.
Bakalım nasıl yapacağız şimdi.
Then it will be your turn.
Şimdi şunu göstereyim bakalım.
Master Borri.
İlk başta o yapacak sanırım, aynen. Heh.
Wolf!
Hadi adama bak ya.
Now, your turn.
Fenalık. Şimdi kapıyı açın, ben yapacağım aynısını.
Stand next to me.
Hadi bakalım.
Master Borri will open the gate. Use your whirlwind sprint to pass through before it closes.
Üstad burayı kapıyı açacak. Kapıyı kapanmadan önce geçebilmek için kasırga koşusu yap diyor. Aa, sen yaparsın da biz yapamayız mı? Wulfgar oğlum.
Your quick mastery of a new Thu'um is astonishing.
Yeni bir tumda bu kadar çabuk ustalaşman şaşırtıcı diyor.
I'd heard the stories of the abilities of Dragonborn, but to see it for myself? No, indeed not. But beware that your skill does not outstrip your wisdom.
Ama dikkat et, becerilerin bilgeliğini geçmesin.
You are now ready for your last trial.
Artık son imtihanın için hazırsın diyor.
Retrieve the horn of Jurgen Windcaller, our founder, from his tomb in the ancient fane of Ustengrav.
Kurucumuz Jorgen Yelçağrı'nın boynuzunu Ustangrav antik mabedinde mezarından getir diyor.
Remain true to the way of the voice.
Seda sanatına sadık kal ve geri dön.
To return.
Ha, şimdi görev verdiler. Beni deniyorlar. Tamam, hadi bakalım. Gidelim.
Sky above, voice within.
Jürgen Yelçağrı'nın boynuzunu almaya. Heh. Şöyle haritadan direkt ışınlanalım. Nerede? Şurada. Bakalım buraya ışınlanabiliyoruz mu? Hayır. Peki Mortal'dan gidebilir miyiz? Oradan hayır. En yakın neresi? Ha, buradan gideceğiz ya. En yakın burası.
You there!
Oho, tarikatçı. Sen oradaki Ejder Doğan dedikleri sen misin?
You're the one they call Dragonborn.
Evet benim.
Your lies fall on deaf ears, deceiver.
Yalanları kimse inanmaz, düzenbaz. Asıl Ejder Doğan geliyor.
The true Dragonborn comes.
Sen onun ancak gölgesi olursun.
You are but his shadow.
Göreceğiz bakalım.
When Lord Miraak appears, all shall bear witness.
Göreceğiz. Lord Miraak'mış. Ortaya çıktığında herkes alenen görecek.
None shall stand to oppose him.
Kimse onun karşısında duramaz. Oo. Yanlış yerde şekil yaptım.
A fight.
Oba. <laughs> Hayır ya, niye öyle oldu? Enerji basacaktım tam aslında. Oyunu modlarla gerçekten zorlaşıyor ya. Ama böyle daha güzel oldu sanki. Evet, şimdi yine Mortal'a şuraya gidecektik. Evet, şuraya ışınlanalım. Sizi öldüreceğim oğlum. <laughs> Lord Miraak'mış bir daha. <laughs> Görecek bakalım. Şuna bak ya, kuyruğu var. Heh. Yine çıktılar.
You there. You're the one they call Your love.
Evet falan filan.
When Lord Miraak appears, all shall bear witness.
A few seconds for myself all I
None shall stand to oppose him.
Al sana. Aa. <laughs> Üstündekileri hemen alalım. Ulan var ya, gardiyanları vurmaktan korkuyorum, yoksa var ya fena saldırıyorlar. Neyse ha, tamam hallettik. Allah Allah. Ondan sonra gardiyanları vurunca yok yasalara karşı çıktım falan filan. Fena. Şimdi hangisine kuvvete basalım ya şimdilik. Evet, kazanım. Okçuluk. Ha, şuna basalım ya. Evet. Tamamdır. Buna bastık şimdi. Bakalım burada bir şeyler olabiliyor mu? Ha, yine aynı ya. Şey, demir falan yapalım. Yapmamız lazım. Ben şurada eritebileceğimiz yer var mı bakalım. Bar yapabilir miyiz? Bu neymiş ya? Oha. Aynen, şimdi kıyafet falan yapabiliriz aslında.
Oh. What happened?
Evet, bayağı oldu bakalım. Neler çıkacak bir bakalım. Fener. Kilit. O kadar ya.
Got some good pieces out here if you're looking to buy.
Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada sonlandırıyorum.
More inside.
Kendinize iyi bakın. İyi günler. Bir başka bölümünde görüşürüz inşallah.